Bu oyun benim. Ben Ali.
Kazanacağım. Ben Cem.
Çok açım. Ben Hilal.
Var burada koyalım. Hepsini koyalım, hepsini.
Hataki tena kuingia katika ushindani.
Bu bonus, tamam.
Bwana Kita Makita.
İsteyen bunu yiyebilir.
Ni kweli.
Her şey var, her şey. Yok yok.
16. Nyumba hizi zinauzwa kwa bei ya kuanzia shilingi milioni 253,520 ikiwa ni pamoja na VAT.
Daha yemekler gelecek. Tabii ki bu kadar değil. Nasıl koyalım? Görünüyor mu? Şöyle yapayım.
Aina ya pili ya nyumba katika mradi wa Kibiti ni mali zinazojitegemea yani ambazo zina ukubwa wa eneo la.
Imeisha kana?
Bugün burada neden toplandık? Güzel, çok tatlı bir oyun oynayacağız. Hepimiz çok eğleneceğiz. Oyundaki malzemelerimizi göstereceğim önce size. Yemeklerimiz burada hazır. Buranın kültürel yemeği bu. Patates ve yumurta. Şöyle bırakalım. Nasıl kokuyor? Koku güzel değil mi arkadaşlar? Bakalım verdiğimiz dakikada bitecek mi hepsi? Evet. Masaya sığmadı. Biz sadece burası full olur diye düşünmüştük. Okey, şöyle koyacağım. Ay! Tamam. Ay bunu açmam. Dur bir dakika. Şimdi gösteriyorum neler yapıyoruz burada. Yemekler burada hazır. Şöyle koydum. Açacağım şimdi ne var göstereceğim. Bir dakika en son açacağım. Evet.
Kwanza unaona bado.
Şöyle. Yapıyor mu baby? Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Son olarak Şöyle.
Awa kuua. Akuua.
Evet, şimdi yemeklerimiz burada hazır. Yakından göstereceğiz. Bunu buraya bırakacağım. Ha, burada ne var bunu da gösterelim hemen. Evet. Bunu açalım. Evet. Ve bunu açıyoruz. Evet. Nasıl? Excited?
Kaka, kuna tomato kabisa huko.
Nasıl? Heyecanlılar mı?
Na kuna huko nakusikiliza.
Okay. Şimdi arkadaşları tanıtıyorum ve oyunu nasıl yapacağız? Nasıl başlayacak oyunu anlatacağım. Hilal arkadaşlar, birinci oyuncumuz Hilal. İkinci oyuncumuz Ali. Ve üçüncü <clears throat> kadın oyuncumuz Jenny. Evet, oyun başlayacak. Buradaki yemeklerin hepsini bitirmeleri gerekiyor. Tam 30 dakika zaman veriyoruz. Kronometreyi çalıştıracağım. Arada bir kamerada göstereceğim kaç dakika olduğunu. Siz zaten videodan da takip edebilirsiniz. 30 dakikada bu yemekleri, buradaki menü Hilal'in, buradaki menü Ali, buradaki menü Jenny'nin yemekleri 30 dakikada bitirecekler. Eğer yemek 30 dakikada bitmezse Hilal, Ali ve Jenny hepsi 5000 şilin, 5000 şilin, 5000 şilin bize para verecekler. Ama eğer 30 dakikada bütün yemekleri bitirirlerse biz 5000 şilin Jenny'e, 5000 şilin Ali'ye, 5000 şilin Hilal'e ödeme yapacağız. Ben çok eğleneceğinizi umut ediyorum. İlk kez böyle bir oyun videosu yapıyoruz. Umarım güzel olur. Siz de çok eğlenirsiniz ve başlayalım o zaman. <laughs> Okey. Şimdi sen kamerayı başla. Evet. Başladı mı? Şimdi arkadaşlar kronometre elimde duruyor. Kimse başlamadı, bekliyorlar. Kronometre burada, göstereyim. Görünüyor mu, net mi? Evet. Kronometreyi çalıştıracağım ve söyleyeceğim. Başla dediğim anda başlayacaklar. Hazır mısınız? Biraz yakına gelelim istersen. Okey. Evet. 1, 2, 3 diyeceğim ama Swahili söyleyeceğim. Moja.
Fungua soda. Soda fungua.
Ah, tunafungua wenyewe.
No. Moja. Mbili. Tatu. Start. Evet. Kronometremiz çalışmaya başladı. Görünüyor. Okay. Hadi bakalım.
Çok güzel görünüyor. Yakından yakından. Bunu görmeleri lazım yani. Harika görünüyor burası. Aa, very nice, very smart. Hilal tabağa koymuş bütün pilavı. Daha pratik. Evet, evet. Diyor, diyor. Yes. Evet, kim önde? Evet, daha yeni başladı. Okay. Ay, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hilal'e bakar mısın? Hilal çok akıllı. Evet, çok smart hareket yaptı. Çok akıllı hareket yaptı. Pilavı buraya koydu ki neden? Zaman kaybetmeyelim diye. Çok eğlenceli. Acıkmaya başladım ben. Çok acıkmaya başladım. Enjoy, enjoy.
Chipsi nampelekea mke wangu.
30 dakika biz çok mu verdik ya? <laughs> 30 dakika çok gibi sanki. Ama yeni başladılar, tamam. Ekmekler de var.
Chipsi nitasema makusudi kumpelekea mke wangu.
Bak yakından lütfen. Bazen fotoğraf tuşuna bas, tamam mı? Bu kareleri kaçırmamamız lazım. Süper. Bakar mısın? Gel gel. Gel canım. Yesa, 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 yeah. <laughs> Ali'nin çok sevdiği şarkımı onu söylüyorum. Biraz gülsün, yiyemesin diye. Bak bak, Ali'ye bakar mısın? Çok hırslı ya.
Naumwa mimi, naumwa.
Hiç sorun yok. Yiyecek yani, yiyecek. Evet, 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 evet.
Naumwa.
Evet, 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 evet. Harika. Harika, harika, harika. Vallahi var ya, inanamıyorum şu an. Ya poşet falan yok değil mi? Aşağıya bir yere atmıyorlar yemekleri. Hadi Jenny. Jenny hadi. Jenny ya yanlış yaptın. Önce yumurtayla patatesi yemeye başladı. Çok hızlı full olacak. Evet. Evet, evet, evet. Onları boş ver. Sadece burası. Çok güzel. Bak, bak. Ali ne yapıyorsun Ali? Çok iyi gidiyor. Tamam Ali devam. Ali az önce yemek yedi biliyor musun? Yarım saat falan oldu. Değil mi? Yarım saat olmadı belki. Arkada yemek yiyordu insanlarla. Neyse 2,5 dakika oldu. Daha çok zaman var. 30 dakika az verdik belki. Var ya nasıl acıktım şu an. <laughs> Çok güzel yiyor. Çok güzel yiyor. Hilal'e bak Hilal. Maşallah maşallah maşallah. Evet Jenny patatesi bitirdi valla. Jenny mi akıllılık yaptı bilmiyorum, emin değilim ben. Jenny zor. Zor. Zor Jenny. Hadi yapabilirsin. Kadınlara destek biraz. Işığı at. <laughs> İçeceği açıyor Jenny. Bak bak. Patatesi de yiyor. Güzel. Jenny Haraka haraka. Jenny haraka haraka. Ha? Jenny haraka, yes yes. Jenny haraka. 3,5 dakika oldu daha. Ya yarım saat çok söyledik belki.
Sina 5,000.
Jenny. Jenny yapabilirsin Jenny. Hadi Jenny. Hadi Jenny lütfen Jenny lütfen. Haraka. Kula kula. Kula Jenny.
Na je ni kaza.
Hapana hapana kidogo kidogo no. Hadi. Arada gülecek, güldüreceksin beni. Ama yanlış kişiyi güldürüyorum ya. Bu kız yavaş yiyor zaten.
Sina 5,000 wako hapa.
Hadi.
Naumwa mimi naumwa.
Hadi hadi hadi. Bir şey söyleyeceğim. Çok zor biliyor musun? Tamam 5 dakika olmadı daha ama bunu bitirmek. Belki yavaş yavaş yemek lazım. Emin değilim ben. Buradan beslenme uzmanları, diyet uzmanlarına çok selamlar, saygılar.
Nipeni 5,000 yako.
Ne yapıyoruz biz böyle hızlı yemek oyunda bile olsa çok hoş bir durum değil. Tabii ki sindirim sistemimize. Kula. Hilal çok zor olmaya başladı. Hilal. Vipi. Hilal vipi.
Kula dakika ngapi? Kula bado ngapi? Namuongezea kwenye chupa yako.
Gerçekten görsel bir şölen. Arkadaşlar umarım eğleniyorsunuzdur. Şu sahneyle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlara yazın lütfen.
Letea maji.
Maji.
Tekrar isimleri hatırlatacağım.
Maji hamna.
Jenny, Ali, Hilal.
Maji hakuna hapo wewe.
Hepsi de çok
Kaa mwanangu.
iştahlı. Hadi Jenny. Yes. Nzuri sana. Nzuri sana. Devam. Tamam. Ay Ali gerçekten yiyor.
Yeah.
Muzlara geçti Ali.
Eh?
Ay. Very nice, very nice, very nice.
Vizuri maana wangu kujidai.
Ali kendi işine bakıyor bak. Hilal. Hilal'e bak. Hilal burada yavaş yavaş tamam. Biraz yavaş. Okey, okey. Ama Jenny çok hırslı bak. Jenny hızlanmaya başladı. Haraka haraka gidiyor böyle. Haraka haraka Suali de hızlı hızlı demek. Ali'ye ne oldu bilmiyorum. Ali muzları bitirmiş. Ali muzları bitirmiş. Wow. Ciddi olamazsın ya. Ali oraya çıkartmıyorsun değil mi yemekleri? Ha? Nasıl görünüyor? Ha? Oradan. Harika.
Şimdi yavaşladılar bak. Şimdi yavaş yemeye başladılar. Önce yarışma başlarken çok hızlı oldu. Fark ettin mi? Şimdi yavaş yavaş. Bak buradan taktikleri kapın arkadaşlar. Böyle challenge'lar bekliyorum. Challenge'lar yapacağız. Türkiye'de de yapacağız. Antalya'da da, Burdur'da, Isparta'da, İzmir'de, belki İstanbul'da. Nereye gidersem, nereye gidebilirsem. Yorumlara yazın. Bu challenge'lara devam edeceğiz. Bu benim ilk yaptığım oyun. Ben eğleniyorum ama çok da fazla... Ha, biraz acıktım ben galiba. Aa, neden yavaş? Evet, muzla pilavı birlikte yemeye başladı Jenny. Ali, Ali, sana bir şey diyeceğim. Bunu söylemem lazım. En zayıf Ali. Ben Ali'den bu performansı hiç beklemedim. Gerçekten.
Sürekli.
Hilal dedim. Hilal hızlı yapacak diye düşündüm ama.
Aumo.
Nauma ne demek?
Hastayım.
Hasta. <laughs> Komedi. Ben çok yediği için mi? Ne?
Çok yemeyeyim, hastayım.
Aa, ciddi misin? Evet, Ali söylüyor. Aa, bugün çok yemek yemedim, daha fazlasını yiyebilirim ama bugün biraz hastayım falan diyor. Vallahi bisküvit açıyor. Bisküvi de ne aldık biliyor musun? Çikolatalı bisküvi aldık. Çikolatalı bisküvi aldık gerçekten. Neden? Biraz sıkar belki böyle çok yiyemezler diye. Vallahi onu da yiyor gerçekten.
Hiyo hakika kabisa kubali kwamba umeshinda.
Harika. Aa, kaç dakika oldu bakar mısın? Daha 8 dakika. Devam. Ekmekle bisküvi mi yiyecek gerçekten? No. Zuri. Benim iştahım, appetite geldi bana. İştahım açıldı benim valla. Çok güzel yiyorlar ya. Ali inanamıyorum ya. Ali. Ali. Çok hızlı yedi. Hilal keyif yapıyor ha burada. Hilal cezayı anlatmadık mı biz? Hilal para ödemeyecek galiba ha? Ha, o yüzden yavaşlıyor. Ben sana ne dedim?
Mm.
Haraka haraka. Ha Jenny. Ha. Taka taka. Çok. Evet. Orada ayıklamayalım lütfen. Hepsini yiyelim arkadaşlar.
Dakika ngapi?
Hepsini.
Dakika ngapi zile?
Hadi hadi. Finish. Dakikayı göstereyim. Neden bu kadar hızlı yediler? Şimdi düşünüyorlar. Çünkü daha 9 dakika var. Herkes yarım saat vermiş. Yani yarım saat gerçekten uzun bir zaman. 20 dakika yetermiş yani. Ama 20 dakikadan önce herkes bitirecek, finish olacak.
Mpeni maji.
Yavaş yiyor şimdi. <laughs> Jenny. Ne oldu? Vipi? Ha? Vipi? Evet. Hemen buraya dönelim.
Paket kalabilir. Paket yeme. Hilal. Heh. İçini ye. Yeter. Okey. Bir şey söyleyeyim mi? Adam king gibi oturduk.
Hayır, oldu.
Adam kral gibi oturdu. Dedi ki ne oldu? Ne oldu? Siz göbekleri büyüttünüz. İkisinde de var. Jenny'de de var. Hilal'de de var yani bu. Beni görüyor mu kamera? İkisinde de var bu. Adam dedi bende yok. Gayet fitim ben ama gördüğünüz üzere.
Hi.
Karibu, karibu, karibu.
Thank you.
Yeah.
Çok kısa bir oyunumuz var. Bekleme.
Dakika 15.
Okey. Evet. Evet, bir tane de izleyicimiz geldi. Sorry. Video no problem.
Yeah. Something.
Bir tane de müşterimiz geldi. Müşterimizi bekletiyoruz biz. Bu oyun bitince kendisine yardımcı olacağız. Hemen buraya geri dönelim.
You have a seafood or what?
Evet. Jenny.
Challenge.
Ah, okay.
Evet, kaç dakika oldu?
Ah, it is challenge.
Yeah.
10.30.
Ah.
Okey. Biz program yapıyoruz. Lütfen biraz sessiz olalım müşteri bey. Evet. Jenny. Hadi.
Vipi nangoja.
Naomba tishu. Yarın hiç yemek yemeyecek. Yes, yes. Ne oldu Hilal? Bibi. Devam, devam. Kula, kula, kula.
I help with banana.
Ah, no. Sorry, no, no, no. No, sorry. No, no, sorry. Come please. Sit down please.
No, I want to know the challenge. What is it?
Yes, yes. Daha zaman var, devam ediyoruz. Ben Swahili bilmiyorum. Lütfen beyefendiye söyle. Oturabilir.
Nisaidie.
Burada videoya bu kısım yeterli.
Nisaidie.
Oya.
Yes, kula devam.
Sawa sawa sawa.
Söyle. Devam ediyoruz. Daha 11,5 dakika oldu. Daha 15-20 dakikamız var. Jenny, yes.
Challenge ya saa ngapi ngapi?
Yes, kula kula.
Nusu saa.
Yes. Yes. Pole pole, okay. Pole pole, no problem. Hakuna Matata. Ali aynen. Sen Ali vallahi var ya. Ali. Ali zuri sana.
Au sio mtu huyu.
Ali harikasın.
Twende kaa kwa usije.
Neler diyorlar? Yazacağım buraya.
Benim ev gelme.
Kim diyor?
Anaumwa huyo.
Anaumwa huyo. Neden? Çok yemek yediği için. Çocuk Hilal söylüyor Ali'ye. Sen benim eve gelme. Gerçekten şu an gördüm. Nasıl yiyorsun, nasıl yemek yiyorsun. Benim eve lütfen arkadaşım gelme dedi. Gayet devam. Hilal hadi. Pes etti belki ha? Finish. Ha? Pes mi ediyor? Out. Ceza out. Ha?
Gerçekten. Tamam, söyle bir dakika. Oyun out, ceza var. Az sonra karar vereceğiz. Burada söyleyelim. Oyun out, problem. Okay?
Jamani, naomba
Problem.
Mtanifunga 5,000.
Okay? Okay?
Hmm?
Okay? You know. Nasıl istersen öyle yap. Şu anda 13 dakikaya gireceğiz. Aynen. Aynen zor iyi. Devam et. Devam, daha var. Pole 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 pole.
Mwende mkalale chooni.
Yes. Ye ye ye. Ye. Hilal, senden ben bu performansı beklemedim.
Nitakuja kesho.
Gerçekten.
Hmm? Sawa bosi wangu, sawa.
Kesho.
Ama hapa hamna hata kitu.
Kwanza nilikuwa na haraka chap chap.
Ne yapacak? Gidiyor mu?
Yeah.
Gelecek mi? Yarın mı gelecek? Devam devam. Devam lütfen. Yes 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 yes. Ne oldu?
Anasoma.
Hepsi pes.
Nje nikachukua hela yenu.
Kesho.
Wewe naomba machozi.
Hepsi pes ediyor belki.
Verecek 5000 söylüyor.
Jamani, mimi naomba nitoke, nimeshiba.
Kuna kitu sio binadamu.
Okey. Bir diyorum ya. 13,5 dakika oldu. Hilal out. Hilal okey.
Mimi naomba nitoke jamani.
Haya.
Sen you finish. Wait, wait, wait. Hey, dur. Bu ikisi out. Bye bye. Bye bye söyleyin. Bye bye.
Ah,
Ali win. Ali win kazandı. Ali. Selam. Ali kazandı. Ali tanıyorsunuz, videolarda dans ediyor. Yesa yesa Ali bu. Yesa yesa. Yesa yesa yesa. Kazandı, bitirdi adam, hepsini bitirdi.
Vipi, kuna vingine? Kuna vingine?
Hepsini bitirdi.
Başka var mısın?
Kuna vingine?
Başka var mı diyor. Başkalarını diyor. Yine bir kolasını işte. Bitirdi bir dakika. İnat uğruna yapıyor.
Jamani, tutamkosa.
Ah, lütfen. Yakın gel.
Eh?
Ali.
Tutamkosa.
5000 ver.
İnanamıyorum. Ha?
5000.
10,000.
Okey. Fresh. Tamam. 15. dakika bitti. Oyun bitti arkadaşlar.
Kwa vizuri. Haimkwetu.
Şimdi Ali'ye 10.000 mi versen ya? Ha?
Ver.
Çünkü gerçekten...
Naomba hata kazini saa 6.
Kwa nini?
Yaani mtawale kabisa.
Hayır ama böyle konuşmadık ya.
Kesho ya mtu.
Ha?
Eh?
Var mı? Change var mı?
No, no.
Olur mu?
Kula ni kipaji.
Haki ya Mungu jamani, tena hii hali ya joto.
Ali anakula fenesi nzima peke yake.
Tamam. Okey. Kronometre durdu.
Ali amepewa hela.
Göster.
Okey. Ali Big Big. Okey. Ali.
Harikasın Ali. Ali 10.000 veriyoruz. 10.000 kazandı. 10.000 şilin. TL ile ne kadar yazacağım ben videoya.
Mshindi wa pili lakini. Mimi nimedraw.
Ali harikasın.
Mshindi wa pili mimi kaka, kwani mshindi wa pili si mimi?
Asante. Very nice.
Kwani kaka
Asante,
Çok iyi.
uliamini kama kuna mshindi wa pili?
asante.
Sadece bir kişi kazandığı için bir
La wewe kwangu usije.
Mshindi wa pili jamani, mimi mshindi wa pili.
Benim eve geldi mi?
Huyu kwangu simtaki. Ah, simtaki kwangu.
Sadece bir kişi kazandığı için ona 10.000 şilin verdik arkadaşlar. Çok eğlenceliydi.
Mwambie mimi mshindi wa pili, alitangaza kwenye TV mimi mshindi wa pili.
Ben eğlendim. Neden yemedin? Ben senden bekledim. Şuna bak yani.
Ah,
Yemeğin kaldı tabakta. Ekmek var, bisküvi var, bitmedi. Sprite var.
Evet.
Son durum bu. Okey. Yeter bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın. Çünkü benim videolarıma baktığınız zaman hayatınızın değişme olasılığı gerçekten yüksek.
Wewe mkubwa yangu pia haijatoa.
Farklı videolarda bunu fark edeceksiniz. Okey. Lütfen yorumlar bölümüne... Hilal ne oldu? Hilal iyiydi. Lütfen aşağıda yorumlar kısmına video ile ilgili yorumlarınızı bırakın. Bekliyorum. Tabii ki beğenmeyi unutmayın. Bu çocuk bana kötü kötü bakıyor. Neden bilmiyorum. Hepinizi öpüyorum.
Kila mtu nakwambia.
Ali.
Wa kwanza ni
Bunlar zıplıyorlar burada. Bak.
Kwanza
Ali'ye bak, Ali'ye bak. No problem. Hakuna matata. Ali diyor ki başka yemek varsa getir. Zaten.
Ufanisi zima na wewe pia.
Ulanca. Ulanca.
Sina njaa.
Ulanca.
Sina njaa. Sina njaa.
Bir tane biz resim çekelim. Hilal picture. Picture. Ali picture.
Hapo niko hoi.
Kabisa.
Mzee uko sawa?
Niko mzee mimi niko vizuri mzee.
Picha video.
Tena vile vingi.
Wewe. Wewe. Kesho uamke.
Ali ne?
Umekula haya. Mzuizi.
Nimetoka. Picha mbona umekaa mbele na wenzako?
Uko vizuri.
<laughs> Okay. Evet. Evet, çok güzel.
Vijana. Hongera sana.
Mbona vile
Evet, adamda hiçbir şey yok. Evet, anla.
Yaani anamaliza kila kitu.
Niye sio mtu mzuri?
Alafu baadaye akakaa nyumba kama mfalme.
Ne yapıyorsun?
Eh, huyu hawezi.
Mimi nimeshiba.
Mwezi.
Mbona ongea kinyonge?
Nimeshiba.
Kumkanyaga usubiri.
Hapa mashindano nilikuwa myaandae.
Muulize. Eh.
Hawa wanakosea. Haya mashindano kama mashindano kwa
Anganisubiri.
Huyu hadi muulize, nimemkanyaga namwambia hadi usubiri.
uyaandae. Ulikuwa kula chochote zaidi ya
Hadi ajabu.
Kazanacağım. İnan. Kazanacağım. Ben Jenny. Okey? Okey?
Anakutisha.
Wait, wait.
Kazanacağım.
Kazanacağım.
Ben Jenny.
Ben
Kazanacağım.
Kazanacağım.
Ha.
Bye
Yes!
Ben
Kazanacağım. Ben Jenny. Var. Ben açım. Yani çok açım. Ben Hilal. Bak. Bak. Bu kız nasıl yürüyor böyle? Walk walk. <laughs> Ne yapıyor? Eve gidemiyor. Evet, çok pişman şu an. Gerçekten var ya, o kadar yemeği yedi kız, yazık ya. Oha, göbeğe bak. Jenny, pole.
Asante sana.
No problem, hakuna matata. Usiku mwema.